Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'da Baldi modu varmış. Onu oynayacağız. Işınlanıyor diyorlar. Yani bir tane videosunu izledim. Işınlanıyormuş. Öyle diyorlar. Yani öyle gördüm. Bildiğin ışınlanıyor gördüğü anda. Bakalım öyle miymiş? Bu arada Bonnie Exe'yi deneyebilirim. Harbiden ışınlanıyor. Bilmiyorum. O ee, bu arada yani Nightmare değil. Bonnie Exe oynayayım mı onu da yorumlara yazın. Baksana ya, boyum ne kadar küçük. Tezgaha çıkıyorum, zıplamam gerekiyor. Hoppa. Üstüne bastık ya nimetin. Şuraya koy. Heh, tamam. Neyse, boş yapmayalım. Başlayalım oynamaya. Onda hey de yok be. Ne oldu la orada? Oo. Oh man. Abi nefret ediyorum şöyle saçmalıklardan ya. Bak çıkamıyorum. Gördünüz değil mi? Görmediği zaman yavaş. Gördüğünde ışınlanıyor ama. Hey deme olsaydı keşke ya. Oo, ne oluyor? Beyefendi ya. Gidin lütfen. Normalde aşırı yavaş. Bak şimdi ışınlanacak. İzleyin bak bak. Niye ışınlanmıyorsun? Beyefendi. Hey. Oğlum. Görmüyor da galiba. Kanka ben evine giriyorum. Dur şimdi ışınlanacak galiba. İşte bunu dedim. İşte bu. Bu görürse nane yiyorsun otomatik. Adam direkt ışınlanıyor. Hileyi bulmuş adam.
Oo beyefendi. Beyefendi. Beyefendi ne yapıyorsunuz beyefendi? Beyefendi bug'a girdi galiba. Yürüyüş sesi de çok az beyefendinin. Hey deme olayı olsaydı bunda keşke ya. Çok güzel o. Oo, adam ışınlanıyor ya. Birazcık korktum galiba. Bir dakika, şu an ben buraya girmek istiyorum. Ez kardeşim, ez çerez mayonez. Bu kadar kolay. Kaç dakika? <laughs> Of. Kısa sürdü. Bence yine. Şimdi ben bir kayıt almak istiyorum önce. İnşallah denk gelmem. İnşallah denk gelmem. Bu beyefendiyle uğraşmak istemem çünkü. Adam zaten ışınlanıyor. Pardon beyefendi. Bu da benim işimi zorlaştırıyor abicim. O yüzden bunu aldım. Seni attım. Lütfen ol. Vallahi oldu galiba. Vallahi demesem güzel olacaktı ama. Speedrun yapsam bu kadar hızlı olamam ha. Harbi speedrun yapsam bu kadar hızlı olamam.
Aa beyefendi. Beyefendi çok korkuyorum, lütfen yapmayın beyefendi. Aa çıkamayacağım ya. Nasıl? Kaç kere geldim buraya var ya, Allah bilir. Hop. Yandan kaçsaydım. Buna tekme falan atsaydım ya. Olmuyor muydu öyle? Neyse, Act ikiye de geldik, bölüm ikiye. Beyefendi açın kapıyı. Adeta speedrun yapıyorum. Adeta. Ben bir dolaba gireceğim. Nerede acaba? Kafayı yedirtmek istiyorum ben buna. Hey, hey deyip. Hey. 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 Hallettim yine. Gündüz hallettim bir de. Bu güzel. Beyefendiyle gerekirse hiç karşılaşmak istemiyorum. Yani gerekmedikçe istemiyorum ben bu beyefendiyi görmek.
Congratulations!
Aa, aa, adamım, adamım benim, canım benim.
Now all you need to do is...
Ben nasıl böyle çığlıklar atıyorum onu da bilmiyorum ama.
Aa! Aa! Dur!
Congratulations, you found all seven notebooks.
Gece olsun sen bir göreceksin. Terbiyesiz adam ya. Bir şey de beceremiyorum. Gözümün önünde gördüm ama o beni görmedi. Beyefendi nerede acaba ya? Ha. Adam dolabın oraya kamera kurmuş ya. Atacak bir şeyim yok. Atsam bunu atamam lazım.
Congratulations, you found all seven.
O işte bunu yapma.
Now all you need to do is...
Ne oldu orada? Korkuyorum. Bu adam aleme zarar vermez inşallah arkadaşlar. Cetveli de olsaydı elinde daha güzel olurdu. Cetvelle döverdi. Bitireceğim. Bana, bence Act ikiyi de bitiririm ben de be. Çok az bir şeyleri kaldı. Bunu daha kullanacağım mı bilmiyorum. Ben ne yaptım? Heh.
Bu gece yakalıyor olabilir bu arada. Diğerleri yakalayamıyordu ama. Atacak vanam var. Niye taktım atmaya? Bir dakika. Hızlandım ben artık videolarda ya sanki. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada şu uçak var ya, şimdi fark ettim. Bu uçak finalde bizim çocuğun oynadığı uçak. Korktum. Az kaldı, çok az kaldı. Evet, bu videoda <clears throat> bitiriyoruz. İnşallah. Abi şaka mısın sen ya? Korkmakta haklıymışım.
Congratulations, you found seven notebooks.
Gelme! Gelme!
Now all you need to do is...
Girdim! Girmiş olmasın! Ben niye bu kadar korkuyorum? Abi bu hepsinden korkunç bu arada. Ee, arkadaşlar. Biraz korkuyorum. Ee, sıkıntı olur mu? Biraz ya. Lan nerede? Bence bug var he. Oo. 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 Jumpscare uyarısı. Atamıyor ama jumpscare'da. Ne yapıyor mesela? Işınlanıyor abi adam. Bitiremiyorum ki.
Vallahi aldım. Ben yakalanmak istiyorum. Tamam işte benim istediğim de buydu. Bu değildi benim istediğim, anladın mı? İki saat senin bekleyeceğiz. Ben istemiyorum bunu. Kaç kere izledim ben abi. Bitireceğim, bu çıkıyor. Nefret ediyorum böyle şeylerden. Tamam, güldük, eğlendik kardeşim benim. Hmm, aman Allah'ım, her yerde göz var. Ne kadar korkunç. Ef, iyice yavaş çıkacak şimdi ya orayı. Görüşürüz. Tamam, sal beni birader, bir gideyim ben. Ben bir kaçayım buradan. Çok mu komik birader ya? Bitti. Sonunda. Şükür.
Evet arkadaşlar, sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve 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 bye bye.